Ondan da girdik. Ulan ne kadar zormuş araba çekmek ya. Allah Allah. Evet, hoş geldiniz. Bugün ortamdan da ve başlıktan da görmüş olduğunuz gibi CarPlay 26'yı bir kurcalayacağız. CarPlay arkadaşlar iOS 26 ile birlikte bayağı bir dönüşüm geçirdi. Bayağı değişti yani. Özellikle arayüzde çok güzel farklılıklar var. Bir de eklenmiş güzel özellikler var. Şimdi bugün en öne çıkan özelliklerden birkaç tanesini gösterip birkaç tane de ipucu vereceğim. Bu sürümü kullanabilmek için telefonunuzu iOS 26'ya güncellemeniz yeterli. Zaten güncellediğiniz anda CarPlay bağlandığı zaman artık yeni arayüzüyle bağlanıyor. Şimdi çok zaman kaybetmeden videoya geçelim ama izleyicilerin %96'sı falan arkadaşlar abone olmayan izleyiciler, lütfen siz de bana destek olmak için kanala abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle ana ekran arkadaşlar, eskiden CarPlay sadece belli bir çerçevede hizmet verebiliyordu. Artık araçlarınızdaki en boy gövde oranına göre kendini ölçeklendirebiliyor. Ama şundan da bahsedeyim, ben şu anda byd marka bir arabanın içerisindeyim. Byd Dolphin'deyim ve BYD'lerde ekran dönebiliyor. Yani ister yatay ister dikey olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi yatayken CarPlay gayet düzgün duruyor. Ancak ekranı döndürmeye bastığım zaman gördüğünüz gibi döndürme desteklenmiyor diyor. Şöyle bir ana ekrana çıkayım. Ana ekrana çıktığımda bastığım zaman ise ekran döndürülebiliyor. Bakalım, CarPlay'e bastık. Bak, ekran otomatik olarak dönerek CarPlay öyle açılıyor. Ancak hali hazırda dikey ekranı olan araçlarda ise gayet normal çalışıyor yani. Bunda bir sıkıntı yok. Sadece byd ile ilgili böyle bir durum var. Güncellemelerle değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Bir fikrim yok. Baştan söyleyeyim dedim. Ha bu arada şunu da eklemiş olayım dedim ya, ekran arabanızın ekranının en boy oranına göre şekilleniyor diye. Bunu yapmak için de şuradan ayarlara giriyorsunuz. Bakın şurada bir ekran kısmı var. Burada akıllı ekran büyütmeyi açık hale getirmeniz gerekiyor. Bu sayede CarPlay artık kendisini sizin aracınızın ekranına göre en iyi hale getiriyor. Ya bu kapalıysa yine saçma sapan ölçülerde görebilirsiniz. Hani bana gelmedi mi diye hiç telaşlanmayın. Buradan o ayarı açıp aktif hale getirebilirsiniz. Kedi geldi lan. Ana minicik kedi geldi. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Sallamadı beni. Neyse, şimdi buradan bahsediyorduk. Bence net olarak en iyi gelen özellik arkadaşlar artık widget'lar geldi. Yani artık aynı iPhone'umuzdaki gibi CarPlay'in ekranında da widget'ları kullanabiliyoruz. Burada bakın istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Şuradan da hatta farklı özelleştirmeler. Bak buraya Hue'yu getirmişim, ayarlamamışım mesela. Yani fark ettiyseniz akıllı evinizi de artık buradan kontrol edebiliyorsunuz. Mesela ben burada birkaç tane kendime widget ayarladım. Stüdyoyu aç, stüdyoyu kapat. Bunlar ben stüdyoma giderken basıyorum. İşte klimam, perdelerim, kahve makinem vesaire açılıyor. Yani böyle bir otomasyon yaptım. Mesela evden stüdyoya giderken şuna basıyorum. Ben gidene kadar zaten her şey hazır olmuş oluyor. Stüdyoyu kapat da aynı şekilde stüdyodan çıktıktan sonra buna bir basıyorum. Her şeyim kapanıyor. Yani olur da mesela çıkarken bir şey kapatmayı unuttuysam buna bastıktan sonra zaten kafam rahat oluyor. Stüdyodaki her şeyi kapatmış oluyor. Alarmı da açıyor. Bak bak Cem yazıyor. Bak, arabayı o verdi bana. <laughs> Şimdi arabanın ben bir parçasını kırdım. <laughs> O yüzden yazıyor şimdi büyük ihtimalle. Neyse bakın burada klima içinde ekstradan bir tuş koydum. Bu arabanın kliması değil arkadaşlar. Benim evimdeki klima. Aynı şekilde evime gelirken de klimayı aça basıyorum. Ben eve gelene kadar ev serinlemiş oluyor. Gerçekten bunu CarPlay'in arayüzünden kullanabilmek çok güzel oldu. Yani siz de akıllı evinizde kullandığınız otomasyonları artık CarPlay ekranınıza yansıtabiliyorsunuz. Paşa paşa kullanabiliyorsunuz. Bunu nasıl kullanacağınızı da hemen gösteriyorum. Ayarlara geliyoruz.
Buradan genele geliyoruz. Burada CarPlay var. CarPlay'e giriyorsunuz. Bakın burada arabanızı seçiyorsunuz. Burada araç takımları var. Araç takımlarına giriyorsunuz. Bakın burada düzenlediğiniz bütün araç takımları görünüyor. Gruplama 1, gruplama 2. Arabanızın ekranının boyutuna göre bu gruplamalar artabiliyor arkadaşlar. Yani bu 2 değil de 3 olarak da kullanabiliyorsunuz. Mesela burada geldik. Gruplama 2'de araç takımı ekle dedim. Bakın burada bir sürü uygulamanın araç takımı var arkadaşlar. Bunlardan aynı telefonunuza widget yerleştiriyormuş gibi istediğinizi alarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Mesela ben şuraya şu takvimi ekleyeyim. Araç takımını ekle dedim. Bakalım gelmiş mi? Hop, takvim buraya gelmiş. Şimdi madem bu arayüze girdik, hazır buraya gelmişken bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın burada uygulamalar kısmımız var. Yani şuraya denk geliyor bu da. Arkadaşlar buradan uygulamalar... Dur. Buradan uygulamalar kısmına girerek de istediğimiz uygulamanın yerini değiştirebiliyoruz. Mesela atıyorum WhatsApp'ı daha sık kullanıyorumdur. Şöyle alıp 3. sıraya alabiliyorum ve anında yansıyor zaten oraya. İşte Spotify'ı en başa almak istiyorumdur mesela. Hani şuradan tık tık direkt müziğe girebileyim diye. Daha sonra mesela ne gelsin yanına? Harita gelsin. Telefon yanında kalsın. Ha, çıkacaksınız mı? Tamam. Evet. Arkadaşlar mahallemizin otoparkında şu anda bir yer vermece yapıyorum. Tamam. Nerede kalmıştık? Ve en sevindiğim güncellemelerden biri de şu oldu. Artık birisi sizi aradığı zaman böyle eşek kadar ekranda çıkmıyor arkadaşlar. Aşağıda küçük bir pop-up olarak geliyor. Oradan açıyorsunuz ya da kapatıyorsunuz. Telefon görüşmesi esnasında da istediğiniz gibi navigasyonunuzu ya da diğer fonksiyonları kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Arayüzümüze gelen bir diğer güncellemede artık şuradaki ikonları aynı iPhone'daki gibi koyu ya da şeffaf moda alabiliyorsunuz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Ayarlara giriyoruz. Buradan simgeleri özelleştir var. Buraya giriyoruz. Bakın burada zaten ön izlemesi var. Koyu modda lan koyu çok güzelmiş lan. <laughs> Koyu modda koyu oluyor. İsterseniz otomatiğe alabiliyorsunuz. İsterseniz de buraya sil diye çevirmişler de böyle cam gibi görünebiliyor. Bu arada bu da gerçekten çok güzelmiş ki ben bunu bu arada beğenmiyordum arkadaşlar. Normalde lansmanlarda gösterildiğinde hiç hoşuma gitmemişti ama kullanmaya başladıkça bir hoşuma gitmeye başladı. Tek sıkıntısı şu, ben bazı uygulamaları görsel olarak ezberlemişim, tamam mı? Yani ikonun rengine göre tık tık elim gidiyormuş. Bunu kullanmaya başlayınca ilk başlarda bir kafam karıştı. Yani hangi uygulama hangisiydi bir karıştırdım ama ondan sonra yerine oturdu. Neyse ben şu anda arayüzü çok da bozmamak için bunu koyuda kullanayım. Hadi normalde kullanayım ben bunu. Ya da koyuda kullanacağım. Ya koyu çok güzel olmuş. Buradan koyuyu alabiliyoruz. Böylece artık arayüzü biraz daha fazla özelleştirebiliyoruz. Özelleştirmeden bahsetmişken tekrar şuradan da istediğimiz duvar kağıdını seçebiliyoruz. Ben şu duvar kağıdını gayet beğeniyorum. O yüzden bırakacağım bu arada. Arabanın tarzıyla da uyumlu. Hani dolphin, mavi falan, Yunus oradan birazcık hoşuma gitti. O yüzden bunu böyle bırakıyorum. Evet, sırada odak modumuz var arkadaşlar. Sürüş odağını şuradan açabiliyoruz. Bu CarPlay etkinleşince telefonumuzu da sürüş odağına almamızı sağlıyor. Peki bu sürüş odağı bizim ne işimize yarıyor? Siz araba kullanırken istediğiniz bildirimleri engelleyip sadece istediklerinizi alabiliyorsunuz. Yani mesela sadece yakın arkadaşlarınızdan, sadece hızlı arama listelerinizdeki insanlardan bildirim almanızı sağlayabiliyorsunuz. Ha isterseniz de mesela ya bu insanlara ya da herkese otomatik olarak mesajla cevap verebiliyorsunuz. Yani biri sizi siz araba kullanırken ararsa odak modunuz o kişiyi direkt meşgule atarak o kişiye mesaj yolluyor. İşte şu anda araba kullanıyorum, ben seni inince arayayım gibi.
Bunu nasıl yaptığımızı da hemen göstereyim. Bunu yapmak için de ayarlara giriyoruz. Aşağıda odak var. Odağı seçiyoruz. Burada bakın sürüş var. Bak otomatik yanıt diye bir kısım var burada. Buna basıyoruz. Burada işte kim ararsa otomatik yanıt atsın diye bunları seçebiliyoruz. İşte son kullanılan kişiler mi, hızlı aramadaki kişiler mi yoksa tüm kişiler mi diye. Aşağıdan da atılacak olan mesajı yazabiliyoruz. Arkadaşlar bu odak modlarınızı bu arada bence gerçekten güzel ayarlayın. Çünkü iPhone'u iPhone yapan özelliklerden biri bence odak modları. Yani ben mesela stüdyoya girdiğimde iş odağı etkinleşiyor. Telefon arayüzünden tutun da bildirimlerine kadar her şey özelleşiyor. Eve gelince ayrı, işte uyku odağına geçince ayrı. Bu gerçekten böyle akıllı bir cihaz kullandığınızı size hissettiren özelliklerden bir tanesi. Odak modları için de zaten apayrı bir video yapacağım bu arada. Çünkü etrafımda gördüğüm kadarıyla çok efektif kullanılan bir şey değil. İnsanların hatta haberi bile olmayan bir şey çoğu zaman. Bunlar için ayrı bir video yapacağım. Haberiniz olsun. Onları kaçırmamak için de kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Nereye gelmişiz? Mesaj bildirimleri. Arkadaşlar benim hem telefonda hem de şu CarPlay arayüzünde görmeyi en sevmediğim şeylerden biri şuradaki boncuklar bak. Ya ben o kırmızı boncuklara tav oluyorum. Bütün görüntüyü bozuyorlar gibi geliyor. O yüzden böyle mümkün olduğunca onları kaldırıyorum. Bunları kaldırmanın da bir yolu var. Yine telefonumuzu alıyoruz elimize. Ayarlara giriyoruz. Buradan en aşağıya geliyoruz. Uygulamalara geliyoruz. Burada da mesela uygulamalardan ne diyeyim mesajlar aratıyoruz. Bak. Mesajlar uygulaması geldi. Şimdi bu mesajlar uygulamasının içine girince burada bildirimler kısmı var. Bildirimlere geliyoruz. Bak CarPlay'de göster. Bu kalacak, tamam mı? Çünkü bu hani zaten bu size CarPlay'de bildirimleri gösteren arayüz. Ama şurada bak işaretler diye bir yer var, tamam mı? Bak bu işaretleri kapattığınız anda zınk bak gitti. İşaretleri açarsanız geri gelir. Burada CarPlay'de gösteri kapatırsanız bu buradan gitmez arkadaşlar. Sadece mesajlardan gelen bildirimler gider bu arada. Haberiniz olsun. O yüzden bunu mutlaka açıkta bırakmanızı tavsiye ederim. Ama telefonunuzdaki işaretleri de kapatır. Haberiniz olsun. Yani sadece CarPlay ekranınızda değil, telefonunuzdaki mesajlar uygulamasındaki o işaretleri de kaldırır. O da bir not olarak aklınızda bulunsun. Şimdi sıra geldi müzik paylaşma özelliğine arkadaşlar. Şimdi siz müziğe girdiğiniz zaman Apple Music kullanıyorsanız bakın sağ yukarıda şöyle bir işaret çıkıyor. Buna bastığınız zaman şöyle bak. Şurada bir QR kod çıkıyor. Yanınızdaki arkadaşınız da bu QR kodu okutarak müziği yönetebiliyor. Ama siz zaten şu yakındaki kişiler tarafından bulunabilir derseniz yani bu QR kodu okutmaya hiç gerek kalmıyor. Zaten yanınızdaki kişi de çıkarıp da müzik uygulamasını açtığı zaman diyor ki bak yakınlarda böyle bir şey var. İstersen kontrol edebilirsin diye çıkartıyor. Ama siz bunu kapatırsanız mesela o çıkmıyor. Sadece QR kodla bağlanılabilir bir hale geliyor. Yani bu zaten olmazsa olmaz özelliklerden biri bence. Çünkü yani şöyle bir arkadaş grubuyla bir yere gittiğinizi düşünün arkadaşlar. Sürekli ben ne açayım, sen ne açayım, işte oradan telefonu ver ben açayım falan filan muhabbetlerini ortadan kaldırıyor. Gayet güzel. Zaten yani Spotify'da böyle bir şey vardı. Artık Apple Music'te de var. O yüzden gayet iyi olmuş. Şimdi arkadaşlar bir diğer ipucumuz da korna bildirimi. Yani mesela etrafınızda bir korna çaldı ama siz bunu duymuyorsunuz. Ya oldu bir şekilde duymadın. Siz bu korna bildirimini, yani etrafta bir korna çaldığını CarPlay'de böyle bildirim olarak, görsel olarak da alabilirsiniz. Bunu yapmak için de yine telefonumuza geliyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlara giriyoruz.
Şuradan bir geri geri çıkayım. Buradan ayarlara giriyoruz. Erişilebilirlik var. Erişilebilirliğe giriyoruz. Burada aşağıda işitme var. İşitmede ses tanıma var. Bakın ses tanımaya geliyorsunuz ve ses tanımayı açıyorsunuz. Burada aşağıda sesler var. Bu seslerde biraz aşağıda bakın araba kornası var. Bunu açarsanız artık etrafta bir korna sesi geldiği zaman iPhone ve CarPlay size görüntülü ve sesli olarak da bildirim verecek. Bak korna çalıyor, ayık ol diye. Bu yani hangi durumlarda kullanılır bilmiyorum da illaki işine yarayacak bir insan vardır. O yüzden böyle ekstra bilgi ipucu olarak vermek istedim. Evet arkadaşlar, bir diğer ipucumuz park edilmiş arabayı bulmak. Arkadaşlar siz arabadan indiğinizde, yani CarPlay ile bağlantıyı kopardığınızda Apple haritalar bunu park edilmiş araba yeri olarak hatırlar. Bunu yapmak için de ne yapıyoruz? Haritayı açıyoruz. Oradan arama kısmına geliyoruz ve oraya park yazıyoruz. Zaten direkt olarak park edilmiş araba çıkıyor. Park edilmiş arabaya basarak arabamızı artık bulabiliriz. Arabayı artık kaybetmeyebilirsiniz. Bağlantılı bir arabanız yoksa. Bağlantılı arabalarda zaten nerede olduğunu istediğiniz zaman görebiliyorsunuz. Mesajları seslendir diye bir özelliğimiz var. Bunu açarsanız size gelen mesajları seslendirecektir. Yani yolda giderken mesajları sesli olarak dinleyebilirsiniz. Bu tabi tercih meselesi. Yani arabada birileri varken de sizin mesajlarınızı bangır bangır sesli okuması ne kadar hoşunuza gider bilmiyorum. O yüzden bunu yalnızken kullanmanızı tavsiye ederim. Ayarlara biraz daha devam edelim. Şimdi Apple Intelligence henüz daha Türkiye'ye hala açılmadı. Açılacak ama açılmadı. O yüzden CarPlay'de Apple Intelligence'ı henüz kullanamıyoruz. O yüzden ben de zaten burada yer vermedim ama Siri'yi aktif olarak kullanabiliyoruz. Otomatik olarak gönder olayı yani bence gerek yok ona. Şimdi yine yanlış bir şey söylersiniz, yandan biri bir şey söyler, mesajı otomatik fırlatıverir. Hiç başınıza iş almaya gerek yok. Burada şu anda anlatacak çok bir şey yok. Apple Intelligence aktif olunca bununla ilgili ayrı bir videoda yaparız eğer yapmaya değer bir şey gelirse. Canlı etkinlikler, bunun açık olmasında fayda var. Bu ne işe yarıyor? Şimdi canlı etkinlikler diye bir şey var. Tamam, bunu en iyi şuradan anlatabilirim galiba. Kronometre başlatsam mesela, başlat dedim. Şimdi bu iPhone'da canlı etkinlikler olarak geliyor. Acaba arabamızda da canlı etkinlik olarak geliyor mu? Bak mesela bunun gelmesi lazımdı. Niye gelmedi kardeşim? Şu an telefonumda canlı etkinlik olarak kronometre var. Ben burada da istiyorum. Şöyle mi yapıyoruz acaba? Bir daha açalım. Yani hangi uygulamalarda destekliyor inanın hiç fikrim yok. Yani ben 2 haftadır falan kullanıyorum. Burada herhangi bir canlı etkinliğin çıktığını görmedim. Ya tam optimize edilmedi ayar ya da bununla ilgili bir sıkıntı var yani. Hiçbir fikrim yok. Yani çalışan uygulamalar da böyle kendi özelinde uygulamalarsa ona zaten yapacak bir şeyim yok. Ama mesela ben buradan bir kronometre açınca o kronometrenin canlı etkinlik olarak burada görünmesini isterdim. Bence saçma olmuş yani şu anda kronometre canlı etkinliği bile burada çalışmıyorsa hangisi çalışacak kardeşim, o zaman hangisine işime yarayacak? Evet arkadaşlar, CarPlay 26'da bu şekildeydi. Yani benim gözüme çarpan 3 tane gerçekten önemli özellik var. Bir tanesi widget'ların eklenmesi, ikincisi artık en boy oranını kendisi ayarlaması, üçüncüsü de birisi size çağrı yaptığı zaman öyle bütün ekranı kaplayacak şekilde ekranda kalmaması. Bu zaten nasıl bu zamana kadar gelebildi anlamış değilim ama sonunda bundan kurtulduk. Sizler iOS 26 ve CarPlay 26 hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda sizleri bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için de beni takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.